Merhaba. Bugün bin tane işim varken arkadaşımla buluşma makyajı yapacağım. Önce bir saçımı toparlayayım. Bu üzerimdekini çok seviyorum. Trendyol'dan almıştım. Ve sanırım bütün influencer tayfada var. Demek ki ben de artık bir influencer'ım. Gerçi ben aldığımda bu kadar şey değildi, bilinir değildi. Ama gerçekten en güzel şeylerden, e, croplardan bir tanesi kendisi. Rengi çok güzel, deseni çok güzel. Vücudu çok güzel sarıyor. Tavsiye ederim yani, tavsiyemdir. Aps. Bir yandan da iş görüşmeleri hakkında konuşmak istiyorum. Abi böyle bir şey. Şöyle yapayım. Bir küpe istiyor değil mi? Bu saç bir küpe istiyor. Bir yandan da egzamalarım azdı ya. Yani. Ne yapalım? Küpe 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 küpe. Şuradan şunu çıkartayım. Şimdi buluşacağım canım arkadaşımdan almıştım bunları. Hop. <laughs> Her şeyi halka küpeyle kombinlemek kalp ben. Neyse, ne diyordum? Bir sürü iş görüşmesine girip çıkıyorum. Etraf dağılıyor bir yandan. Ve hani ya en azından ne aradığınızı bilin değil mi? Yani bunu bari yapın bana. Yok abi, kimse ne aradığını falan bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor. Böyle salak saçma sorular soruyor. Hiç seni düşünen hiç kimse yok bu etrafta. Ne işe yarıyor? Ha, geliyor, tamam, okey. Böyle bir şey yapıyorum işte bununla. Ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. Buraları böyle güzel yaptı galiba. <laughs> Makyaj, makyaj videosuna bak. Neyse işte. Geçenlerde bir iş görüşmesine girdim. Dediler ki olumlu, çok güzel, her şey yolunda. Ondan sonra bana şey dediler, biz erkek personel arıyoruz. E o zaman beni niye görüşmeye aldınız ki? Neden yaptınız yani bunu bana? Hani hiç ben birinin hayalleriyle oynuyor muyum? İşte acaba bu insan hani buraya gelene kadar bir maliyet hani harcıyor mu, bir emek veriyor mu? Hiç bunları düşünen yok. Bunun ne işe yaradığını anlamadım.
Neyse. Ama kullanacağım bunu. Hırs yaptım. Yani belki şimdi değil de başka bir zaman kullanırım. Neyse. Küpe taktım. Azıcık far sürmek istiyorum. Azıcık. Ee, neyi süreceğim biliyor musunuz? Şunu. Şöyle açık bir ton. Tatlı bir ton. Ee, yani hiç anlamadığım bir tür şey var. Bu iş görüşmelerine dair. Mesela şey mi yapsanız, eğer istemiyorsanız, eğer kabul etmeyecekseniz davet etmeseniz mi? Yani şunu anlarım. İşte görüşürsün, konuşursun, istediğin gibi çıkmaz, kabul etmezsin. Ama yani üstüne üstlük kabul edip, yani bana kabul edildiniz deyip ondan sonra böyle bir şeyin çıkması tam bir fiyasko. Neyse, buna dair başka bir şey söylemek istemiyorum. Şu birazcık daha koyusunu alayım, daha koyu renk daha iyi duracak gibi gözüküyor. Öyle. Başvurular yapıyorum sürekli. Sürekli başvuru yapmak artık benim işim iş aramak oldu diyebilirim neredeyse. Ve e, bir de şey var mesela. <coughs> Affedersiniz. Sana kendi işini yaptırıp ondan sonra bu işte senin e, ödev görevindi. Bu işte hani senin nasıl iş yaptığını görmemiz için istediğimiz bir şeydi. Örnek çalışmaydı, bilmem neydi, cartlı curtlu diyen var. Yani bunları da sağlıklı bulmuyorum. Bunları da tatlı bulmuyorum. Gitgide farı da koyulaştırıyorum yani nereye varacağım hiçbir fikrim yok. Şundan alsam biraz nasıl duracak? Çünkü şey e, ne derler? Fırça çok temiz değildi. Ama daha koyu renk olduğu için sürebileceğimi düşündüm. Yani fırçadaki renkten daha koyu bir renk olduğu için sürebileceğimi düşündüm. Bu da gitgide bambaşka bir hal aldı. Bakayım. Neyse, o zaman şöyle yapalım. Şundan liladan mora geçiş. Maviden mora geçiş gibi oldu. Kusursuz bir geçiş. Gibi'ye bayılıyorum. İlk sezonunu izledim. İkiyi de izledim. Galiba bir tek üçü izlemedim. Dört çıkacak diyorlar. O da güzel. Yani olayı çok iyi kurgulamaları, yaptıkları şahane konseptlerle bence uzun yıllar adından söz ettirecek bir yapım oldu. Bence ya makyaj yapayım ya konuşayım. <laughs> Çünkü finalde ikisini birden yapamadığımı fark ettim.
Neyse ya. Yaptım bence. Sonuçta arkadaşlar birbirini her haliyle sever değil mi? <laughs> İnşallah seviyordur. Şöyle bir gözlük takıp baksam ne hale döndüm. Göz altlarım var. Fena değil. Bir de şey yapalım. Kirpik yapalım. Keşke daha yakında bir yerde bir şey olsaydı. Özetle şunu anladım. İş görüşmelerine geri dönüyorum. İş aramak hali hazırda işiniz varken, aa, işiniz varken yapılacak bir şeymiş. Yani işte e, dönüp işin yokken iş aramak çok da sağlıklı bir şey değil. Neden böyle söylüyorum? Çünkü işin varken hali hazırda bir gelir dengesi sağlayabiliyorsun ve bir döngü var orada. Ama işin yokken o dengeyi de sağlayamıyorsun ya. Hani hiçbir şekilde olmuyor yani. O yüzden işiniz varken iş arayın. Hatta herkes iş arasın bence. <laughs> Ay. Gerçi iyi şirketlerde çalışan insanlar muhtemelen çok memnundur başlarına gelen her şeyden. Bu da, bunu da hediye bana. Ehe. Çok seviyorum. Hediyemi de hediyemi veren arkadaşımı da. Okey. Aa, dişimi. Makyajım bitti. Çok az hafızam kaldığı için artık video da bitti. Görüşmek üzere. Sevgiler.